Bugünkü konumuz evde tansiyon ölçürken yapılan hatalar. Evde ölçtüğümüz tansiyon değerleri tedavimizi etkiliyor, yönlendiriyor. Bu nedenle doğru ölçülmelidir. Şimdi size resimlerle ne tür hatalar yapıyoruz bunları göstermek istiyorum. Yumruk yapmak. Manşetin hortumunun yanlış yerleştirilmesi. Yukarıda olabilir, aşağıda olabilir. Bacak bacak üstüne atmak. Sırtın dayalı olmaması. Kolun desteklenmemesi. Kıyafetin uygun olmaması. Tansiyon ölçerken konuşmak. Bir de sinirlenince tansiyon ölçmek. Zaten yüksek çıkacaktır. Sinirlendiğimizi mutlaka kaydedelim. Birçok hasta kısa sürelerle ölçtüğü tansiyonun çok oynak olmasından şikayetçidir. Haklıdır. Ama bunun en önemli nedeni tansiyon ölçülürken kurallara uyulmamasıdır. Tansiyonumuzu doğru ölçelim. Tansiyon hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz lütfen web sayfamızı ziyaret ediniz.